Artık siyasi ve hukuki eşiği atlama zamanı gelmiştir. Demokratik entegrasyon için demokratik yasaları yapmak lazım. Komisyon zaman kaybetmeksizin Sayın Öcalan'ı dinlemeli. Nitekim Sayın Öcalan, komisyon gelirse demokratik müzakere sürecini başlatacağım demiştir. Barışın anahtarı muhatapta, baş aktörde olur. Dünyadaki çözüm örneklerinde de görüldüğü gibi İmralı'ya uzanacak doğrudan diyalog, silahları susturup hukuki zemini kuracak en bağlayıcı adım olabilir. Sayın Öcalan 27 yıldır kesintisiz bir biçimde halkları karşı karşıya getirmeye çalışanlara karşı çözümü ve barışı inatla savundu, savunmaya devam ediyor. Evet, Sayın Öcalan'ın umut hakkı mutlaka tanınmalıdır. Ve bakın, umut hakkı sıradan bir hukuk maddesi değildir. Evrensel hukukun merkezindeki ilkelerden biridir. 17 Eylül'de Avrupa Bakanlar Komitesi umut hakkıyla ilgili kararını açıklamıştır. Ve komisyondan, meclisten bu konudaki beklentilerini ifade etmiştir. Bu çok önemli bir karardır ve bu beklentiye mutlaka ciddi bir biçimde yanıt verilmelidir.